Evet arkadaşlar, patateslerimiz de kızardı. Hazırlamış olduğumuz sosumuzu hepsinin üzerine eşit bir şekilde koyuyoruz. Evet sevgili Sihirli Mutfak sıfır bir takipçileri, yeni bir videomuza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle hep beraber bir patates kızartması yapacağız. Bu çok basit bir tarif ama Adana'da e, köy patatesi olarak geçer bu. Üzerine normal patates kızartmasının biraz daha farklı dokunuşlar yaparak daha lezzetli hale getirerek güzel bir şekilde çocuklarınızla yiyebilirsiniz. Şu anda iki adet patatesim, beş altı diş sarımsak, biraz limon, maydanoz ve kırmızı toz bibere ihtiyacımız var. Hepsi bu. Hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bende şöyle bir aparat var. Bunu her yerden alabilirsiniz zaten. Veya bıçağınızla ince bir şekilde de doğrayabilirsiniz. Hemen burada mühim olan ince olarak cips şeklinde patateslerimizi çıkartmak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekli aldık. Bunlar çok önemli değil. Demin dediğim gibi bıçak yardımıyla çok ince bir şekilde de yapabilirsiniz. Hemen bunları tuzluyoruz. Ve karıştırdıktan sonra kızmış olan yağımızı hemen atıyoruz. Evet arkadaşlar, kızmış olan yağımızı hemen tek tek atıyoruz. Her zamanki gibi kızartmalarda ürünümüzü attıktan sonra asla dokunmuyoruz. Evet arkadaşlar, patateslerimiz kızarırken bir yandan sarımsaklarımızı hemen rendeliyoruz. Ufak ufak da kesebilirsiniz. Evet, sarımsaklarımızı da rendeledikten sonra hemen bir kaba alıyoruz. Hemen hemen tüm limona yakın bir tane limon sıkıyoruz. Biraz maydanoz doğruyoruz. Arkasından toz biber.
Biraz tuz ve karıştır. Yağ vesaire hiçbir şey koymuyoruz. Patatesimiz yağlı olduğu için. Biraz sonra sunumda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu rengi aldığı zaman patateslerimizi hemen kenara alıyoruz. Evet arkadaşlar, patateslerimiz de kızardı. Hazırlamış olduğumuz sosumuzu hepsinin üzerine eşit bir şekilde koyuyoruz. Patatesin üzerine limon olur mu demeyin. Gerçekten oluyor. En azından bizim damak zevkimize uyuyor. Adanalı olanlar bilirler. Bu şekilde yapılıyor orada. Şimdi müsaadenizle şöyle bir tane tadına bakıyorum her zamanki gibi. Bakın patatesler üstüne limon suyu döktüğümüz halde çıtır çıtır. Hatta şunu alalım. Daha yeşillikli. Müsaadenizle. Evet. Her zaman yaptığımız, beğenerek biz ailecek bunu yiyoruz. Umarım siz de sevmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve aşağıda lütfen yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.